Bu video dünyaca ünlü olan Amityville filminde bahsi geçen aile katliamının yaşandığı bir evde çekiliyor. Bahse göre bir aile babası eşini ve 3 çocuğunu gece saatlerinde herkes uyurken pompalı tüfekle vurarak öldürüyor. Aile babası sürekli olarak eşini öldür, çocuklarını öldür gibi sesler duyduğunu söylüyor. Ruhani bir varlığın çocukları ve eşi hakkında kötü şeyler söyleyip onlara karşı dolduruşa getirildiğini iddia ediyor. Öncelikle çocuklarını öldürmek için evin üst katına çıkıyor. Yastıkları susturucu olarak kullanıyor ve kafalarına birer el ateş ediyor. Daha sonra aşağıya inip mutfaktan diğer kurşunu almaya gidiyor. Duyulan seslerden dolayı aşağı kattaki karısının onu fark etmesi üzerine karısıyla karşılaşıyor ve onun da kafasına sıkarak yaşamına son veriyor. Bu olaya benzer bir olayın da Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşandığı söyleniyor. 1965'ten beri aynı evde oturan DeFeo ailesi 1974 yılında akıl almaz bir seri cinayete sahne olmuştu. New York, Long Island'ın Amityville kasabasında bulunan bu evde yaşanan olay tam olarak şuydu. Anne Louise DeFeo, baba Ronald DeFeo ve 5 çocuklarından 4'ü saat gece 3 civarlarında bir tüfekle vurulmuşlardı. Sadece yaşayan tek bir çocuk vardı. O da Ronald DeFeo Jr. Seri cinayetleri işleyen de ta kendisiydi. Ronald DeFeo Jr. olayı şöyle anlattı. Bir kere başladığımda bir daha kendimi durduramadım. O kadar hızlı oldu ki. Ronald DeFeo müebbet hapse maruz bırakıldı. Evde yaşanan cinayetlerden bir yıl sonra Lutz çifti evi satın alıp yeni bir başlangıç yapmaya karar verdiler. Evde yaşanılan cinayetlerden kendilerine bahsedildi. Fakat onlar bunu umursamadan evi satın almaya karar verdiler.
Lutz ailesi Aralık 1973'te eve taşınmaya karar verdiler. Ve taşınmadan önce bir papaz çağırıp evi kutsayalım kararına vardılar. Papaz evi kutsarken bir ses ona "Çık dışarı" dedi. Fakat papaz bu sesten Lutz ailesine ilk başta bahsetmedi. Evine döndüğünde rahatsız olan papaz Lutz'ları telefonla arayıp durumu bildirmek istedi. Ancak telefon bağlantısı birdenbire kesilmişti. Lutz çifti evde ancak 1,5 ay kalabildiler ve daha sonra evi terk ettiler.